Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde hoşunuza gitmese de grafiklerle uğraşacağız biraz. Trigonometrik fonksiyonların grafiklerinin çizilebilmesi için önce periyot konusunun bilinmesi gerekir. Periyot nedir? Belirli aralıklarla tekrar tekrar aynı şeyler tekrarlanıyorsa arkadaşlar buna periyot diyoruz. Bazı şeyler mesela haftanın günleri yedi günde bir tekrar eder. Ayın, yılın ayları on iki ayda bir tekrar başa dönerler gibi. Peki trigonometride bu periyodun ne alakası var? Mesela daha önceki derslerimizde sinüs pi artı alfa ya da iki pi artı alfa demiştik. iki pi olayı değiştirmez, sinüs alfa demiştik. Demek ki alfaya iki pi'nin katlarını eklemek trigonometrik olarak ne sinüsünü ne kosinüsünü hiçbir şey değiştirmiyor. Sadece iki pi'nin katları olarak iki pi mi yazacağız? on pi yazsak da değişmez. iki pi artırmak olayı değiştirmiyorsa ya da azaltmak olayı değiştirmiyorsa iki pi sinüs ve kosinüsün periyodudur arkadaşlar. Az sonra çizerken bunu daha iyi anlayacaksınız. Peki periyotlar nedir o zaman? Mesela sinüs alfanın bir bölü iki olduğu açıyı bulun desem alfa eşittir otuz derece yazarsınız. Ama otuz derecenin üstüne iki pi'nin katlarını ekleseniz olmaz mı? otuz artı üç yüz altmışın katları da olabilir. Yani üç yüz doksan da olabilir. yedi yüz elli de olabilir. bin seksene otuz ekleyip bin yüz on da diyebilirsiniz mesela. Dolayısıyla alfanın periyodu, sinüsün periyodu alfaya iki pi eklemeniz değiştirmiyorsa sinüsün periyodu iki pi'dir diyebilirsiniz. Aynı zamanda alfanın bir bölü iki olduğu açı yüz elli derecedir. Ama sadece yüz elli yetmez. Bunun üzerine üç yüz altmışın katlarını da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki o zaman sinüsün periyoduna iki pi diyebilirsiniz. Kosinüsün periyoduna iki pi diyebilirsiniz. Bu arada sinüs iki alfa deseydi bir bölü iki diye denklem çözümünde alfa yerine otuz derece, hayır iki alfa yerine otuz derece, bunun da üç yüz altmışın katları eklenebilir diyecektik. Buradan alfayı çektiğinizde otuz artı üç yüz altmışın katlarının bu sefer çarpı iki bölü iki olarak geçeceği için alfa on beş artı artık yüz seksen yüz seksen ekleyebilirsiniz anlamına gelir. Periyot üç yüz altmıştan ikiye böl yüz seksene düşer arkadaşlar.
Kim sebep oldu? Alfanın katsayısı. O zaman devamını getirelim. Sinüs a çarpı alfanın periyodu iki pi'yi a'ya bölerek bulacaksınız. Kosinüs b çarpı alfanın periyodu iki pi'yi b'ye bölerek bulacaksınız arkadaşlar. Kafanızda çok büyütmeyin. Kosinüs x'in periyodunu sorarsam iki pi diyeceksiniz. Kosinüs üç x'in periyodunu sorarsam iki pi'yi üçe böleceksiniz. Kosinüs pi alfa bölü üçün periyodunu sorarsam iki pi'yi alfanın katsayısı bir bölü üç. bir bölü üçe bölüp ters çevrilip çarpılınca altı pi diyeceksiniz. Eğer kosinüsün veya sinüsün çift kuvveti varsa arkadaşlar, a çarpı alfa ya da b çarpı alfa diyorsa çift kuvvetlerde periyot iki pi değil pi'ye düşer. Bir de alfanın başında a varsa pi bölü a diyeceksiniz. Burada da çift kuvvet var. Pi'ye düşer. Katsayı b ise b diyeceksiniz. Yani size kosinüs kare üç alfanın periyodu istenirse kare olduğu için iki pi değil pi olacak. Katsayı da üç olduğu için pi bölü üç diyeceksiniz. Sinüs üzeri dört çarpı dört tane beş alfa yazmış arkadaşlar. Sinüsün dördüncü kuvveti var. Çift kuvvetlerde yüz seksene düşecekti. Bölü alfanın katsayısı beş. Periyot budur arkadaşlar. Peki tanjant ve kotanjantta ne olacak? Tanjant ve kotanjantın periyodu her zaman yüz seksen derecedir arkadaşlar. Eğer tanjantın alfasının önünde de bir a çarpanı varsa o zaman yüz sekseni a'ya bölersiniz periyodunu hesaplamak için. Mesela kotanjant üç alfanın periyodunu sorarsa kotanjant periyodu alfa şey pi idi. Neye böleceğim? üçe böleceğim. Pi bölü üç diyeceğim. Üzerinde kare veya küp olmasının önemi yok arkadaşlar. Tanjant küp iki tane alfanın periyodunu mu soruyor? Tanjantın periyodu pi idi. Alfanın katsayısı iki olduğu için pi'yi ikiye böleceğim demektir. Bunlar periyot. Periyot nerede işe yarayacak? Az sonra göreceğiz. Grafik çizerken arkadaşlar temel husus şudur. Birkaç tane noktanın alınıp birleştirilmesidir. Mesela y eşittir sinüs x'in grafiğini çizelim.
Tabi bazı sinüs değerlerini bulmamız gerekiyor. Nasıl? Önemli açıları yazalım. Mesela sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece, üç yüz altmış derece ve bunların sinüs değerlerini hesaplayalım. Yani sinüs sıfır nedir? sıfırdır. Sinüs doksan birdir. Sinüs yüz seksen sıfırdır. Sinüs iki yüz yetmiş eksi birdir. Sinüs üç yüz altmış sıfırdır. Temel birkaç tane değeri sıfır ile iki pi aralığında, sıfır ile iki pi aralığında fonksiyonu çizmiş olacağız. Çizelim arkadaşlar. X ekseni ile Y eksenini çizmiş olalım. Ne istiyor bizden? Sinüs x'i çizin diyor. sıfır iken sıfır olmuş, işaretliyorum. sıfıra sıfır noktasını işaretledim. Sonra doksan iken yani pi bölü iki iken bire gitmiş. Oradan biri işaretledim. Pi'ye geldiğimizde sıfır olmuş. üç pi bölü iki, iki yüz yetmişe geldiğimizde eksi bire inmiş. iki pi'ye geldiğimizde de tekrar sıfır olmuş. Bu noktalardan geçen bir eğri çizmem lazım arkadaşlar. Birim çemberi hatırlayın. Çemberin dörtte birini çizer gibi çizin arkadaşlar. iki pi, işte sıfır ile iki pi aralığında bu grafiği çizdiyseniz artık iki pi ile dört pi aralığında da aynı grafiği çizebilirsiniz. Yani bire çıkacak, sıfıra inecek, eksi bire inecek, tekrar sıfıra. Diğer tarafta da eksi bire inecek, sıfıra çıkacak, bire çıkacak, tekrar sıfıra inecek. Gördüğünüz gibi sıfır ile iki pi aralığında hangi şekli çizdiyseniz bundan sonra da aynı şekli çizmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden bunun periyoduna iki pi diyoruz. Çizmiş olduğu aralık. Artık iki pi, iki pi devamını çizmek isterseniz devamını getirebilirsiniz. Y eşittir kosinüs x'in grafiğini, kosinüs x'in grafiğini çizmek istiyoruz. Yine az önceki gibi birkaç tane değere bakalım arkadaşlar. Bunlar sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece ve üç yüz altmış derecenin y eşittir kosinüs x'i çizeceğimiz için kosinüs değerlerini yazalım. Kosinüs sıfır birdir. Kosinüs doksan sıfırdır, eksi birdir, sıfırdır, artı birdir.
X ve Y koordinat sisteminde bu noktaları gösterelim. sıfır derecede bir. biri işaretliyorum arkadaşlar. sıfır iken, doksan iken, pi bölü iki iken, yüz seksen iken, üç pi bölü iki iken ve iki pi iken hangi değerleri almışsa görelim. Pi bölü ikide sıfır olmuştu. Pi'de eksi bire inmişti. üç pi bölü ikide yine sıfır oldu. iki pi'de bir oldu. dörtte bir çemberlerle çizmeye tamamlayın arkadaşlar. İşte bu sıfır ile iki pi aralığında kosinüsün grafiğidir. Yine aynı grafiği çizmeye devam edecek demiştik. Her iki pi aralığında arkadaşlar, yani dört pi'ye kadar bu grafiği çizer. Bundan öncesinde de aynı grafiği çizecek. Yani kosinüs denince şu parabole benzeyen, çanağa benzeyen şekli aklınıza getirin. Peki fonksiyon y eşittir sinüs iki x olsaydı ne olacaktı? O zaman arkadaşlar iki x'in iki x'in sıfır olduğu, iki x'in doksan olduğu, iki x'in yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış olduğu durumlara bakalım. Tabii iki x buradaki değerleri aldığında x ne olacaktır? sıfır. iki x doksan ise kırk beş olacaktır. iki x yüz seksen ise doksan olacak. iki x iki yüz yetmiş ise yüz otuz beş olacak. iki x'in üç yüz altmış olması halinde x ne olacak? yüz seksen olacak. Bu sefer yine y eşittir sinüs iki x'in değerini yazalım. Yani sinüs iki x'in değeri sinüs sıfır sıfırdı, sinüs doksan birdi, yüz seksen sıfırdı, iki yüz yetmiş eksi birdi, üç yüz altmış sıfırdı. Artık bu çizimi x'in hangi değerler için sıfır, kırk beş, doksan, yüz otuz beş ve yüz seksen değerleri için vereceğim. Neden? Çünkü onları verdiğimde iki katı yukarıdaki değer olacak. Yani siz burayı ne zaman doksan yaparsınız? kırk beşte artık kırk beş yazdığınızda doksan olacak. Sinüs değeri de bir olacak. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Grafiği çizerken az önce sinüs eğrisini hatırlayalım. Sinüs eğrisi sıfır iken sıfırdan başlamıştık. doksana geldiğinde bire çıkmıştık. yüz seksene geldiğinde sıfıra inmiştik. iki yüz yetmişte eksi bire, üç yüz altmışta tekrar sıfıra. üç yüz altmışa kadar bu grafiği çizmiştik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi doksan değil, kırk beş verdiğimizde bunu tamamlamamız lazım. Yani bu eğrinin hepsini yüz seksene kadar çizmemiz lazım. yüz seksene kadar çizmemiz lazım. Ne demektir bu? Bunu iki kat sıkıştıracağız. Yarısına kadar indireceğiz demektir. Bu sefer doksanda değil kırk beşte bire çıkacağız. sıfıra ineceğiz. Eksi bire, sıfıra. Şu grafiği çizmiş olmamız gerekiyor. Ne yaptık? Bunu sıkıştırmış olduk. Yine artı bire kadar çıktık. Yine eksi bire kadar indik. Peki yeniden çizelim bu grafiği arkadaşlar. Yani şimdi ne vereceğim? sıfır derece diyeceğim. Evet, sıfır iken sıfır zaten. Bu sefer kırk beş vereceğim. doksan değil. Pi bölü dört vereceğim. Sonra doksan pi vereceğim. Pi bölü iki vereceğim. Sonra yüz otuz beş vereceğim. yüz otuz beş pi bölü dördün üç katı. üç pi bölü dört vereceğim. En son yüz seksen yani pi vermiş olacağım. iki pi'ye kadar çizmedim, dikkat edin. Az önce sinüs iki pi'ye kadar eğrisini tamamlamıştı. Şimdi periyot ne? iki pi artık bu iki yüzünden ikiye bölünecek. Pi'ye kadar periyot pi'ye kadar düşecek. Dolayısıyla pi'ye kadar bu işlemi tamamlamış olacaksınız. kırk beş verdiğinizde bir olmuşsa, doksan verdiğinizde sıfır, yüz otuz beş verdiğinizde eksi bir, pi verdiğinizde sıfır olmuşsa bu eğri artık pi'ye kadar tamamlandı. Bundan sonra aynı eğriyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın periyot ne yaptı? iki pi'ye tamamlayacağınız eğriyi yarıya düşürdü. Pi'de tamamlattı. Sebep kim? iki. Y eşittir kosinüs üç alfa dedi. Periyot neye düştü? iki pi bölü üçe düştü. Yani üç yüz altmış bölü üç yüz yirmiye düştü. yüz yirmi dereceye kadar bütün çizimi tamamlamış olmanız gerekiyor. Bakalım. Biz arkadaşlar üç alfanın değerlerinin üç alfanın sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış olduğu durumlarda alfaya ne vermeliyiz? sıfırı üçe böldüm, doksanı üçe böldüm, yüz sekseni üçe böldüm, iki yüz yetmişi üçe böldüm, yüz, üç yüz altmışı üçe böldüm. Bu değerleri vermeliyiz. Bu değerleri verdiğimizde üç katı yukarıdaki değerler olur. Böylece kosinüsün değerlerini hesaplamış olalım. Kosinüs sıfır, birdi. Kosinüs doksan, kosinüs yüz seksen eksi birdi. Kosinüs iki yüz yetmiş sıfırdı. Kosinüs üç yüz altmış neydi? Artı birdi. Çizelim.
Açılara bu değerleri verirseniz sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış, o zaman y eşittir kosinüs alfayı çizmiş olursunuz. Ama sıfır verirseniz otuz derece, otuz derece, altmış derece, doksan derece ve yüz yirmi derece verdiğinizde kosinüs sıfır birdi. birden başlayacaksınız. otuz sıfırdı. altmış verdiğinizde yüz seksen eksi bire gidiyordu. Eksi bire ineceksiniz. doksanda tekrar sıfırlayacaksınız. yüz, yüz yirmide tekrar bire çıkacaksınız. birden ineceksiniz. altmışta eksi bire ineceksiniz. doksanda sıfırlanacaksınız. yüz yirmide bu grafiği çizmiş olacaksınız. Hatırlıyor musunuz bu grafiği sıfır ile iki pi arasında çizmiştik. Yani yüz yirminin üç katı kadar aralıkta çizmiştik arkadaşlar bu grafiği. Çünkü birden başlamıştık. doksanda sıfıra inmiştik. yüz seksende eksi bire inmiştik. Sonra iki yüz yetmişte tekrar sıfıra çıkmıştık. iki pi'de de tekrar birde tamamlamıştık. Bunun üç kat basılmış halidir. Artık bu grafiği burada üç kez tekrar edeceksiniz demektir. Y eşittir tanjant x'in grafiğini çizecekseniz arkadaşlar tanjantın periyodunun pi olduğunu söylemiştim. Burada da nasıl bir eğri çizeceğimize bakalım arkadaşlar. Y eşittir tanjant x. Tanjant sıfır neydi? kırk beş neydi? altmış neydi? Ya da doksan neydi? üç tane değer. Tanjant sıfır sıfırdı. Tanjant kırk beş birdi. altmışa derseniz kök üçtü. doksan derseniz tanımsızdı. Sonsuza doğru gideceğini birim çemberde göstermiştik büyüyerek. Tanjant eksi sonsuz artı sonsuz arasında değerler alırdı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. sıfır iken sıfır, kırk beş verdiğimizde pi bölü dört verdiğimizde bire gidiyor. Ama doksan verdiğimizde ise sonsuza gidiyor. Buradan şöyle bir çizgi atalım. sıfır verdiğimizde sıfır olmuş, bir olmuş, doksana sonsuza gidecek demiştik. Şöyle büyüye büyüye artı sonsuza doğru gider. doksanda herhangi bir değer almaz. Diğer taraftan dördüncü bölgede, yani açının eksi olduğu yerde de eksi sonsuza doğru gidecek anlamına gelir. Burada da eksi pi bölü iki var. Pi eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arası zaten pi kadardır arkadaşlar. Artık eksi doksan ile artı doksan arasında çizmişseniz bunun aynısını yine diğer tarafta devam ettirebilirsiniz anlamına gelir.
Çünkü bir periyodun içerisinde çizmiş oldunuz. Aynı eğri e, eksi doksanla eksi üç pi bölü iki, yani pi kadar eksiği, pi kadar fazlası üç pi bölü ikiye kadar her pi aralığında aynı şekil devam ettirilecektir. Y eşittir kotanjant x'ten bahsediyorsa arkadaşlar, burada da kotanjanta birkaç tane değer verelim. Mesela sıfırda tanımsız demiştik. Aslında sonsuzdan geleceğini biliyoruz. kırk beş derecede bire düşecek. doksan derecede sıfıra düşecek. yüz otuz beş derecede bunların eksileri olacak. Yani sıfırda artı sonsuzdan gelecek. doksanda sıfır olacak. Sonra eksi sonsuza doğru gidecek. Burası doksan derece. Bu da pi. Her pi aralığında bunu çizecek. iki pi'ye kadar da aynı grafiği çizecek arkadaşlar. Sıfıra inecek, eksi sonsuza doğru gidecek. Sıfıra inecek, eksi sonsuza doğru gidecek. Bir periyodun arasında çizdiyseniz artık diğerlerini çizebilirsiniz. Bu da y eşittir kotanjant x'in grafiği olur arkadaşlar. Fx fonksiyonunun periyodu dört ise arkadaşlar, üç yazdığınızda veya yedi yazdığınızda veya on bir yazdığınızda içeriğe ne kadar dört eklerseniz ekleyin sonuç değişmeyecek, hep beş olacak demektir. Yani f üç, f üç artı dört yedi, yedi artı dört on bir, on bir artı dört on beş, bunların hep görüntüleri aynı olacak. F yedi de beş olacak, F on bir de beş olacak, F on beş de beş olacak. Bunların hepsi beş olacak demiştik. Kaç tane dört eklerseniz ekleyin. O zaman arada eksi ve artı varsa artı beş eksi beşi götürecek. Sonuç beş olacak arkadaşlar. Esas periyodu, kosinüsün periyodu neydi arkadaşlar? iki pi. Neye böleceğiz? Katsayıya. Yani üçe böleceğiz. iki pi bölü üç olacak. on x'in katsayısı. Sinüsün periyodu iki pi idi. ona böleceğiz. iki ile onu sadeleştirdik. Pi bölü beş oldu.
Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin periyodu iki pi bölü beştir? Tanjantın arkadaşlar pi idi, beşe bölmem lazım. Kotanjantın pi idi, beşe bölmem lazım. Kosinüsün iki pi idi, katsayı bir. Bu katsayı değil, x'in katsayısı. Sinüsün periyodu iki pi idi, beşe bölmem lazım. Hangisinin iki pi bölü beş çıktı? E şıkkındaki sinüs beş x'in iki pi bölü beş çıktı. Kotanjant dört x eksi ikinin periyodu nedir? Kotanjantta periyot pi idi arkadaşlar. Katsayı dört olduğu için dörde böleceğim. Cevap pi bölü dört olacak. Fonksiyon için fx eşittir fx artı k, yani ne eklediğinizde sonuç değişmez. Periyodu sormak istiyor. K periyot demek. Dolayısıyla kosinüsünkü iki pi idi. Katsayı üç olduğu için üçe böleceğim. iki pi bölü üç periyot olacak. Yani k olacak. üç eksi tanjant falan filan. Onlar önemli değil arkadaşlar. Fonksiyonun periyodu. Ne gördünüz? Tanjant. Tanjantın periyodu pi'dir. X'in katsayısı ne? bir bölü üç. bir bölü üçe böleceksiniz. Pi'yi aynen yazdınız. bir bölü üçü ters çevirdiniz, çevirip çarptınız. Periyot üç pi oldu. Sinüs x eğrisi nasıl çizmiştik arkadaşlar? sıfır vermiştik. doksanda bire çıkmıştı. yüz seksende sıfıra inmişti. Eksi bire inmişti iki yüz yetmişte. Evet, C şıkkında sinüs x eğrisinin grafiği çizilmiştir. Kosinüs x neydi? birden başlamıştık. sıfır, eksi bir, sıfır ve artı bire çanağa benzer bir şekil demiştik hatta. Evet, A şıkkı doğrudur. Yani kosinüs sıfır sıfır mı? Değil. Kosinüs sıfır sıfır mı? Hayır. Kosinüs sıfır eksi bir mi? Hayır. Eleyebilirsiniz şıklardan. Kosinüs sıfır sıfır mıydı? Hayır. Eleyebilirsiniz. Kosinüs ne zaman üç olmuş ki? Şekildeki eksi pi artı pi aralığında grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Sıfırdan başlayıp burada sıfıra düştüysek, şey, eksi, sonsuzdan başlayıp sıfıra düşüp geldiysek aşağıya doğru y eşittir kotanjant x, son çizmiş olduğumuz grafiktir arkadaşlar. Kotanjant x eğrisidir. Yukarıda sıfır iki pi aralığında grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mesela sıfır iken arkadaşlar nereye gitmiş? üçe gitmiş. Bakalım. sıfır verdik. Kosinüs sıfır birdir. iki kere bir iki. Eksi bir bir. Bu değil. üçe gitmemiş. Ha, eksi bir artı bir olabilir. Kosinüs sıfır verdik. bir. iki ile çarptık. iki çarpı bir artı bir üçe gitmiş. Evet, bu olabilir. Çünkü üçten başlıyor. Devam edelim. Tanjant sıfır sıfırdır. bir ekledik. Hayır. Kotanjant değil. Zaten bu kosinüsten bir grafik arkadaşlar. Yani ya A ya B olacak. Sinüs değil zaten.
Dolayısıyla B'yi işaretleyip geçebilirsiniz. Şekli görünce kosinüs diyebilirsiniz. Mesela bu şekli görünce tanjant dersiniz. Ama nereden başlamış? Eksi kırk beş ile artı kırk beş. Toplam doksan derece. doksan derece arasında bu grafiği çizmiş. Dolayısıyla periyot doksana düştüğüne göre tanjant iki x ile alakalı bir grafik olmalı. Tanjant x ile değil, tanjant x bölü iki değil, tanjant x değil. O zaman cevabımız ya tanjant iki x olacak ya da iki tane tanjant iki x olacak. Şimdi bakalım. Mesela ne vermişiz? Pi bölü sekiz vermişiz. Pi bölü sekizin iki katı ne yapar arkadaşlar? kırk beş yapar. Yani pi bölü dört. Peki tanjant kırk beş bir midir? Evet. Burada yerine yazdığımızda bir çıkıyor. Bu bir çıkıyordu. iki ile çarparsak iki çıkıyor. Peki pi bölü sekizin görüntüsü bir mi iki mi? iki. Dolayısıyla E şıkkı doğru. Çünkü burada bir çıkmış. C şıkkı yanlıştır. Yukarıda sıfır pi aralığında grafiği verilen fx eğrisinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu nedir arkadaşlar? Sinüs eğrisidir. O zaman bizim kosinüslerle kosinüslerle herhangi bir bağlantımız yok. Ayrıca eksi iki olmuş, sıfır vermişiz, eksi iki olmuş. Bakalım sıfır verdiğimizde sinüs sıfır nedir? sıfırdır. Eksi iki. Evet, bu olabilir. sıfır verdik, eksi iki olabilir. sıfır verdik, eksi iki olabilir. Peki pi bölü altı yani kaç vermişiz? otuz vermişiz. Sinüs otuz bir bölü ikidir. Bu grafiği nerede tamamlamış? Pi'de tamamlamış. Aslında bu ifadede otuz var, altmış var, doksan var, yüz yirmi olması gerekirdi bu. Aynı aralıklarla gidiyorsa yüz yirmi ise sinüs üç x eğrisi olması gerekirdi. Yani Adana olması gerekirdi. Bu pi değil arkadaşlar. Pi bölü üçün iki katı. iki pi bölü üç yazmalıydı buraya. Periyottan da anlardık ki o yüz yirmide tamamlamış şekli sinüs üç x eğrisidir der geçerdik. Yukarıda sıfır pi aralığında grafiği verilen fx eğrisinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. sıfır iken kim beşe gidiyor? Kosinüs sıfır birdir, iki katı ikidir, üç daha beş olabilir. Kosinüs sıfır bir, üç artı iki beş olabilir. Ee, bir artı dört, kosinüs sıfır bir, üç, dört eksi üç bu olamaz arkadaşlar. bir verdiğimizde üç artı dört yedi, bu da olamaz. Bakalım pi bölü iki doksan verdiğimizde ikiye gidiyor. Kosinüs doksan sıfırdır, üçe gidiyor. Olamaz. Kosinüs doksan sıfırdır, artı iki olabilir. Kosinüs doksan sıfır, şuna bakalım. Kosinüs doksan sıfırdı. dört artı sıfır dörde gidecek. Halbuki ikiye gitmiş. Demek ki Bursa doğru cevaptır.